Təqdim edir.
Yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Eğer benden çaldığınız bombanın yerini söylemezseniz, buradan ne sen ne adamların çıkabilir.
Aron, bombayı tabii ki sana geri vereceğiz. Ama bizim buradan acil çıkmamız lazım. Adamlarımın er ya da geç burada olduğu öğrenilecek olursa bu uluslararası bir krize sebep olur.
Daha güzel işte. Demek ki karşımda hiçbir şekilde pazarlık yapma şansın yok.
Bomba Türkiye'de değil.
Nerede?
Kuzey Irak'ta. Bana birkaç gün izin ver, geri getireyim.
Sen beni Filistinli mi zannediyorsun? Pazarlık yok.
Güvendiğin bir adamı bana ver ve bir helikopter hazırla.
Abi, sen nükleer silahların yerlerini ihtiyarlara söyledin mi?
Söyledim ama İsrailliler erken davranıp Amerikalılardan çalmış.
Dört adamı almak için mi Amerikan üssüne gireceğiz?
İçeride bombaların pazarlığı var Abdülhey. Feller İsrail'in elinden almak için büyük bir koz elde etti.
Usta, gireceğiz, Feller'in kafasına sıkacağız, bombalar alacağız, adamların kafasına sıkıp çıkacağız, öyle mi?
Aşağı yukarı.
Peki içeri nasıl gireceğiz usta?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk binbaşım. Arkadaşları tanıyorsunuz.
Gıyaben. Memnun oldum.
Buyurun.
Usta sen bize kapının yerini göster. Biz sıka sıka girelim.
Zaza'nın mekanına mı giriyoruz abi? Amerikan üssü orası. Öyle elini kolunu sallaya sallaya giremezsin.
Amerikan üsleri çok sıkı korunur. Bütün bir üs iç içe geçmiş güvenlik halkalarından oluşur. Üssün komuta merkezi, yani kalbi, tam ortadadır. Üssün etrafı elektrikli tellerle çevrilidir. Tüm noktalar termal kameralarla gözetlenir. Üssün içinde her an acil durumlara müdahale etmek için hazır bekleyen 3 tim vardır. Eğitimli köpeklere sahip devriyeler 24 saat boyunca üssün içinde gezerler. Hastanesinden yemekhanesine her türlü tesise sahiptir. Küçük bir şehir gibi inşa edilmiştir. Bizim bile girip çıkamadığımız yerler var. Dünyada 70'ten fazla Amerikan üssü var. Bugüne kadar hiçbirine saldırıp da oradan canlı çıkan olmadı.
Ama biz buraya bir şekilde gireceğiz. Bir açıkları olmak zorunda.
Efendim, şu anda Polat Alemdar'ın yanına gidiyorum. Merak etmeyin efendim. Elimden geleni yapacağım. Tabii, sizi bilgilendireceğim efendim. Siz durun.
Hayırdır Alper?
Usta, asıl size hayırdır. Ne işiniz var burada?
Kebap yemeye geldik. Buyur beraber yiyelim.
Beyefendi kim?
Tanımazsın.
İyi geceler. Telefonunuzu bekliyorum.
Usta, aklınızdan ne geçiyorsa sakın öyle bir şey yapmayın.
Alper ne diyorsun sen?
Üsse girecekmişsiniz.
Sence bir yere gireceksem birinden izin alır mıyım? Ya da yapma derlerse dinler miyim?
Usta, savaş çıkar.
Onların yaptığından sonra çıkmadı, biz üstlerine girdik diye mi çıkacak?
Sen de biliyorsun ki çıkar usta.
Çıkarsa çıksın. Sanki bu yaşadığımız savaş değil. Başka bir ülkenin ajanları bir ülkeye girip o ülkenin polisini güpegündüz öldürüp elini kolunu sallaya sallaya kaçabiliyorsa o ülkede zaten savaş vardır Alper.
Ben o adamları salalım gitsinler demiyorum.
İntikamımızı alalım tabii ama böyle değil. Amerika ile ilişkilerimizi daha yeni düzeltiyoruz. İsrail'den sonra Amerika ile krizi memleket kaldırmaz.
Kriz çıkmasın mı istiyorsunuz? Kendi polisinizi, askerinizi öldürtmeyin o zaman. Hesabı getir koçum.
Ben Polat Alemdar'a canımı veririm biliyorsunuz. Ama ortada devletin zararına hareket eden biri varsa onu engellemek de görevim. Sizden rica ediyorum. Aranızda 5 dakika konuşun. Eğer hepiniz birden doğru yaptığınıza inanıyorsanız diyecek bir şeyim yok. Abdülhey, Polat'ın acısını anlıyorum. Karısını çocuğunu kaybetti. Ama intikam alacağım diye memleket savaşa sürüklenmez.
Ben yolumdan dönmem. Eğer benimle gelmek konusunda tereddütü olan varsa kendi bilir.
Abi bunun başka hiçbir yolu yok mu?
Yok Abdülhey. Bizi yıllarca böyle sindirdiler. Onu yaparsanız memleket bölünür, bunu yaparsanız savaş çıkar. Yeter artık.
Usta haklı Abdülhey. İnceldiği yerden kopsun.
Alper çekil.
Usta sizi bırakamam.
İyi. Peşimizden gel.
Silahınızı almam lazım. Kusura bakmayın.
Çekil Alper.
Durun, durun.
Amerikalılara haber verecek miyiz?
O kadar da değil.
Usta ben anlamadım. Bizi buraya yaşlılar göndermedi mi? Onlar girin diyor, Alper geliyor giremezsiniz diyor. Bu nasıl iş?
Herkes işini yapıyor Memati. Bu noktadan sonra devlet bizi asi ilan edecek. Başarabilirsek kimse sesini çıkarmayacak. Eğer yakalanırsak ya da orada ölürsek terörist olacağız. Abdülhey.
Tamam abi.
Amerikan askerlerinin üs dışında kaza geçirmeleri halinde olaya kim müdahale ediyor?
Üssün kendi hastanesi ve ekibi var. Kaza ya da yaralanma durumunda kendi ambulanslarıyla askerleri içeri taşıyorlar.
We had an accident. We lost one soldier. We need assistance.
Üsten ayrılan ambulansa olağanüstü durumlarda zırhlı bir araç eşlik eder.
Lay down.
Don't move. Down.
Go, go! Get down!
İn aşağıdan Johnny.
İçinizde Türkçe bilen var mı?
Bunları öldürelim o zaman usta. Türkçe bilmeyen adam işimize yaramaz.
Ben biliyorum.
Bizi üsse sokacaksınız. Yoksa hepiniz ölürsünüz.
Acil durum olduğu için giriş kapısından kontrole uğramadan geçebilirsiniz.
Ambulans kapıları açıldığında her şey anlaşılacaktır. Hastane sonrasında sizin desteğinize ihtiyacımız olacak.
Hız kesmeden devam et.
Durmamız gerekiyor. Kapıyı açmadı.
Gerekirse son anda durursun. Hız kesme.
Open the gate! They are dying! They are dying!
Come on! Beller en yüksek güvenlikli binada olacaktır. Oraya nasıl ulaşacağız?
Oraya sizi ben sokacağım. Yeter ki buraya kadar gelin.
Senin için risk ne?
Risk önemli değil.
Adamlarım neredeler şu an?
Önce nükleer bomba.
Güvenli bir yerde.
Bende olmadıktan sonra asla güvende sayılmaz. Eğer o nükleer bomba terör örgütlerinin eline geçecek olursa bunun hesabı nasıl verilecek?
Türkiye'de Amerikan yapımı bir atom bombası patlayacak olursa kimse patlatanın kim olduğuna bakmaz. İster örgüt patlatsın, ister doğrudan siz. Türkiye'de değil üs, artık elçilik bile açamazsınız.
Adamların şu an üsteler. Misafirimiz olacaklar. Sizi de nükleer bombayı bize iade edene kadar burada alıkoyacağım. Ne oluyor?
Efendim, saldırı var.
Buraya kim saldırabilir?
Dur!
Görevliyim, kapıyı aç.
Kırmızı alarm, giremez.
Girmem lazım.
Şimdi.
Helikopterleri hazırladık efendim. Öncelikle sizi buradan çıkartacağız.
Polat Alemdar buradan sağ çıkmayacak.
Usta. Maskelerinizi takın.
Access denied. Wrong code entered.
Diğeri. Saklanın. Saklanın.
Polat Alemdar'ı teslim almaya geldik.
Bize öyle bir direktif gelmedi. Söyle askerlerini geri çekilsinler.
Kapıyı açın. İçeri gireceğiz. Polat Alemdar'ı alıp çıkacağız.
Üstlerimle görüşmem lazım. Bekleyin.
Peki efendim. Baş üstüne. Beni de gözden çıkardılar. Ateş açacaklar.
Yolumuzdan çekilin.
Sizi içeri almaya yetkim yok.
Silahlarınızı indirin.
Kurtulmayı başardı mı yani?
Evet efendim. Az önce helikopter havalandı.
O zaman siz de geri çekilin. Gerginlik daha fazla uzamasın.
Emredersiniz efendim.